Hoes don't even know how to act now. Hit the club, strippers getting.
Adama kamyonet yap diyorum, üstüne kovayla su.
Canlıyız, aksiyon var. Bugün enerji var Keşan'da. Çünkü enerjinin içinde siz varsınız. Enerjinin içinde kıymetli misafirlerimiz var. Ben de ilk defa şahit oluyorum. Keşan'da ilkinin yapmanın da heyecanını, gururunu yaşıyoruz. Mekan anlamında, destek anlamında her türlü desteği esirgemeyen ve bu işin burada olmasını arzu eden Bendis A V M'nin şirketlerimizin sahibi Aydın İstek'e, benim canım arkadaşım, Keşanlı hemşerimiz ve Keşan'ı hep her konuda, sadece ticari konuda değil, sosyal konularda da destek veren Aydın İstek'e huzurlarınızda, alkışlarınızla teşekkür etmek istiyorum. Türkiye'nin en temiz denizi Keşan'da, en unutulmaz tatlar Keşan'da, Trakya'nın en çok sosyal faaliyet şenliği Keşan'da. Çünkü Keşan Trakya'nın yıldızı. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz.
Önümüzdeki yıl ilk defa tecrübe ettiğimiz bu çalışmanın daha güzelini mutlaka yapacağız. Bu arada ben de katılımcıların hepsine çok teşekkür ederim. Organizasyonu yapan, emeği geçen arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim. Ee, bize de farklı bir heyecan yarattınız. İyi ki varsınız. İyi eğlenceler. Hep yol açtı. Hep destek oldu. Hep emek verdi. Keşan'da göreve geldiği günden bugüne kadar Keşan içerisindeki yerel hizmetlerde gerçekten gözle görülür, elle tutulur ciddi çalışmalar üretti. Bundan dolayı ben kendisine hepinizin huzurunda tekrar teşekkür ederim. Bu tür etkinliklerde, bu tür çalışmalarda Bendis Alışveriş Merkezi'nde birlikte yaptığımız çokça organizasyon oldu. Bu organizasyonlarda toplumun isteğini hiçbir zaman kırmadı. Bu çalışmalarda hep bize destek verdi. Bu yapmış olduğumuz araçlarla ilgili, modifiye araçlar ve ses sistemleriyle ilgili ilk çalışmamızdı. Mutlaka kusurlar olmuştur. Ama bundan sonraki eksikleri gördüğümüz için daha sağlam, daha güzel bir şekilde olacaktır. Çok teşekkür ederiz.
Ile Keşan Tuning Fest'in
She smile and she let good time. She ain't be enough pussy off on you free. I bet all she ever do is.